Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Tayfun var. Merhaba Tayfun.
Merhaba.
Arkadaşlar ilk önce 2'ye 2 savaş yapacağız. Sonradan klan sandığı var. Onu açacağız. İyi olacağını düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım.
Bekle, ben bir hesap değiştireyim.
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Hesap değiştirdik. Bağlandım az önce ben, değil mi?
Yok.
Neden bağlanmadı? Sen en iyisi şey geç, öbür çara geç.
Ya hayır, bu çarda güzel deste var sen.
Arkadaşlar giriş alıyoruz.
Klan ya aç sen klan sandığını aç. Direkt neyse tamam.
Yok, ilk videoyu izle. Evet arkadaşlar geldik.
Hadi gel. Hey guys bro. Bana niye gelmedi? <laughs> Yok, bana niye gelmedi? Dur ben de bağlanayım. Bekle bekle. Benimki hızlı sürüyor, bekle.
Aa,
Azıcık bekle.
hızlı mı sürüyor?
Ha bak bağlandı. Sen fakir, ben ananı yine girmedi bu.
Dur bekle ben atayım.
Bir saniye dur dur dur, şuradan bakayım. Burada ne?
Ne? Oradan atılmıyor ki.
Sen bende Facebook ekli değilmişsin.
Arkadaşlar bekle. Hayır ekliydi. Bak.
At. Dostluk savaşı değil, dostluk savaşı değil.
Dostluk savaşı. Ay. 2-2 savaş yok ki.
Geri gel.
Dur bir dostluk savaşı. Yok. Neden yok?
2'ye 2 çekilişli mücadele yok mu? Çekişli mücadele mi ama? Bende çıkmıyor.
Hı?
Allah Allah. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyin.
Belirtmeyin.
<laughs> Dur. Arkadaşımı davet et. Efe burada yok.
Ben seni davet edeyim. Bu ne? <laughs> Sana o çıktı, bana o çıktı.
Hadi.
Göndereyim mi?
Gönder bakayım. Şuradan orada.
Gönderdim. Evet arkadaşlar geldik. Hala yapamadık.
Şimdi dene bakayım. Bir saniye. Şuna bağlayayım da.
Gelmedi. He, kaç kere durdurduk kim bilir.
Yazık günah. Yazık günah. Bir saniye ben şuradan mı çıkmışım?
Ya ne zaman gireceğim? Arkadaşlar geleceğiz. Evet arkadaşlar geldik. Bu sefer oluyor acaba? Olmadı.
Allah seni <laughs> kahretsin. Face bok. Bok ama lanet olsun.
Klanda gönderdim. Klanda gir.
Gülmedim, gülmeyeceğim de.
Boşa gitti.
Evet arkadaşlar geldik.
Hadi Efe yeneceğiz.
İnşallah.
Ne girip benimki niye girmedi ama? %82, 83, 83,5, 84.
<laughs> 83. Lan geliyor adamlar başladı sen daha.
100 bol şans. Ben bir tane
Tomruk salla.
tomruk atamıyorum ki. Heh, geliyorlar şu an.
Ve yenildik.
Şimdi ben at şu tomruğu.
Evet baskın. Baskın yedik.
Ne yapalım? Aa, dondur onu orada. İşte bu be.
Oo!
Ya ben diyorum işte zaten at binici at binici at.
Birinci attım.
At arkasına. Ha, git.
Aa.
Git lan git. Allah ben de dondu. Ne oldu sende?
Aa. Aha.
İyi iyi güzel.
Alamadık.
İyi guys, aldık oğlum orayı, sıkıntı yok.
Alamadık.
Roket var, roket var.
308. Al.
Ayık ol yani.
Ben oraya büyücüyle durduracaktım.
Ay sen durdurma. Kasırga olacak var ya. Dur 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 dur. At bir şey at şuraya.
Atamam.
Çarpma var köpek, atsana.
Çarpmayı
At bir kraliyet devinin önünden at.
kullanamam.
Ya kraliyet devinin önünden at.
Gitmiyor. Gitmediydi az önce.
Ha Allah belanı versin.
<laughs> Pekka geçti.
Berabere kaldılar, pek öne geçti.
<laughs>
At yarışı sunuyoruz artık. Kaçamak yapacağız arada. At bir şey atsınlar, lanet olsun.
Ne atayım?
Dur dur. Ortaya bir şey atsaydın ya. Hepsini birleştirecektin oralarda. Aa, boşa gitti roket. Öf.
Pöf.
Şuna bak bakayım ne olacak.
<laughs> Ne olacak?
Öldü. Allah Allah. Öldü. Tamam iyi. Allah.
Aa, vuramadı.
Ah, alttan da vuruyorlar. Boynu bükükler. Garip yetim. Allah belanı versin.
Görmesin madenci.
Ya Allah belanızı versin ya.
Ya yine vuramadı ya.
Allah yeter artık o kule bizi. <laughs> At binici at, ne bekliyorsun?
<laughs> Davetiye.
<sighs> Anasıyla babasına dünyaya en büyük mali bu.
Valkure vurdu.
Vurma, atma atma. Allah belanı verecek Efe. Bak geri gel lan.
<laughs> Öldü lan. Can tek yedi benim. Oha 4 levelmiş prensi.
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Pat.
Top. Ne yaptın lan?
Gelemediler. He?
Ne yaptın oraya?
Senin bomba patladı ya. Şeyin devin.
Aa doğru, bende bomba vardı.
İskeletin.
Şey Efe, Allah belanı versin. O oraya atılır mı?
<laughs> Ya niye ok attın?
Sen sor diye. Gerçi sordum da neyse.
<laughs>
Aa!
Tamam neyse. Efe.
Hı.
Biniciyle madenciyi öbür kuleye at.
Geliyorlar ama.
At sen at. Orası bende. Hı, bende değil.
Aa sen de.
Dur dur. Bende orası. No purple, no purple, no purple.
Aa geliyor.
<laughs> Ölüyoruz.
Al oraya hadi.
İmdat.
Aa, kim vurdu lan?
<laughs>
<laughs> Kim vurdu diye gitti.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Az önceki ses benden mi çıktı lan?
<laughs>
Hey guys bro.
Hiçbir zaman.
Benim de oyundan çıkmadı. Dur. Klan sen aç ya. Hatta dur. Son iki ben basacağım. Bas bas.
Bastım.
Hayat boş pompalayacağız.
Efsanevi çıkmadı. <laughs> Çıkar mı zaten?
<laughs> Oğlum sen cenazesin, sen de çıkmaz.
Madenci nasıl çıktı o zaman?
Hadi bir
Aa gelmedi. Destansı.
ne gelecek?
İskelet ordusu.
Ben golem diyorum.
<laughs> Tuttu.
<laughs> Ne güzel şey. Ne güzel tespit yaptım ama lanet olsun. Şimdi arkadaşlar hemen yan çara girip geleceğiz.
<laughs> Evet arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar bunu ben açacağım. I am the 600. Sakince açacağız.
22 top.
Top.
<laughs> Mızraklı goblin 37 tane.
Mızraklı goblin.
Okçular 39 tane. Efsanevi geliyor.
Bok geliyor.
<laughs> Aa pek kaçıldı.
Büyük başarı.
<laughs>
Alkış kızıma. Bağış yap lan klana. Pis herif. Yeni kart geldi bak.
Kullanmayacağım ama.
Ben sana bir destek. Ben videoyu bitirelim hem.
Al.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bunu yapma.
Buna mı?
Yok.
Buna.
Ha, hayır.
Buna.
Üstündeki.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız sizleri değil bizleri çok mutlu edersiniz.
<laughs>
Başka düşünelim. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Goodbye.